HP 5AR83B DeskJet 2710, ev ve küçük ofis kullanımı için tasarlanmış bir çok fonksiyonlu mürekkep püskürtmeli yazıcıdır. İşte yazıcının bazı temel özellikleri ve teknik özellikleri. Çok fonksiyonlu yetenek, DeskJet 2710, baskı, tarama ve kopyalama işlevlerini tek bir cihazda birleştirir, çeşitli görevler için kullanım kolaylığı ve çok yönlülük sağlar. Kompakt tasarım, yazıcı, kompakt ve yerden tasarruf sağlayan bir tasarıma sahiptir, küçük mekanlar ve ev ofisi kurulumları için uygun bir seçenektir. Baskı kapasitesi, yazıcı, siyah mürekkep için 1200 x 1200 dp'ye kadar, renkli mürekkep için ise 4800 x 1200 dp'ye kadar baskı çözünürlüğü sunar. A4, B5, A6 ve DL zarf gibi standart kağıt boyutlarını destekler. Bağlantı seçenekleri, DeskJet 2710, kablosuz bağlantıyı destekler, böylece Wi-Fi üzerinden veya HP Smart uygulamasını kullanarak mobil cihazlarınızdan doğrudan baskı alabilirsiniz. Ayrıca, kablolu bağlantılar için bir adet USB 2.0 portu bulunur. Baskı hızı, yazıcı, siyah-beyaz baskılarda dakikada 7,5 sayfaya, ppm kadar, renkli baskılarda ise dakikada 5,5 ppm'ye kadar baskı hızı sunar. Bu hızlar belgenin karmaşıklığına bağlı olarak değişebilir. Tarama yeteneği, entegre düz yatak tarayıcı, belge ve fotoğrafları 1200 dp'ye kadar maksimum tarama çözünürlüğüyle tarayabilmenizi sağlar. JPG, TIFF ve PDF gibi çeşitli dosya formatlarını destekler. Kopyalama fonksiyonu, dahili fotokopi makinesi ile belgeleri ve fotoğrafları kopyalayabilirsiniz. Renkli ve siyah-beyaz kopyalar için 300 x 300 dp'ye kadar kopya çözünürlüğü sunar. Kağıt işleme, yazıcı, maksimum 60 yaprak düz kağıt alabilen standart bir giriş tepsisine ve maksimum 25 yapraklık bir çıkış kapasitesine sahiptir. Sınırsız baskı yaparak beyaz kenarlıklı baskılar oluşturmanızı da destekler. Enerji verimliliği, DeskJet 2710, Energy Star tescil edilmiş marka simgesi sertifikalıdır, yani enerjiyi koruma ve çevresel etkiyi azalt.